Bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu Drogba! Muhteşem bir kurtarış.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Ve pasa müdahale geldi. İstediğini başaramadı. Pas yerini bulamadı. Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı. İyi düşündü ama Messi! Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Maradona. Neymar geçmeyi başardı. Büyük bir fırsat. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi konu. Kaleyi görüp şansını deniyor. Sert bir şut geliyor. Barcelona ilk köşe vuruşunu kullanacak. Kafa geliyor. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.